Merhabalar. Ben Batuhan Şahin. Bugün sizlere oyun dışında bir konu anlatımı yapacağım. Photoshop üzerinden indeks yapımını öğreteceğim. Kolay indeks yapımı, basit bir şekilde. Fazla hani uzman olmasam da şey olmasam da Photoshop üzerinden hani fazla bilgim olmasa da bir şeyler biliyorum. Şimdi öncelikle Photoshop'u açalım. Ben CS4 kullanıyorum. Fark etmez ne olacak. Yukarıdan dosya butonundan en üsttekine tıklıyoruz. Ya da CTRL'ne kısa yolla. Kontrol N. Benim önerdiğim boyutlar 1024'te 768. Arka plan içeriği beyaz olmak zorunda. Şimdi tamam diyelim. Dedikten sonra dikdörtgen aracımızı seçiyoruz U ile. Çünkü arka plana renk vereceğiz. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela şu kadarı seçersiniz. Burayı mavi, pardon, gri yaparsınız. Diğer kısmını seçersiniz bu sefer şurayı. Burayı da farklı bir renk yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Ama bence en iyisi aynı renkler. Ben farklı yapacağım bu seferlik. Tamam diyelim. Şimdi yapmamız gereken sitemizin ismi olacak. Mesela ben forum sales yazıyorum. Aynen, biraz kenara yana çekiyorum. Biraz aşağı. Tamam, böyle güzel. Şimdi bunu değişik renkler yapabilirsiniz bununla. Mesela şu şekil. Mesela diyelim şu şekil. Bunun gibi farklı farklı renkler yapabilirsiniz. Ben bunu yapmak istiyorum. Bundan sonra yapacağımız şey, eğer indeksimizi resim eklemek istiyorsak resimleri ilk önce internetten bulmalıyız. Ardından Photoshop üzerine şu şekilde sürüklemeliyiz. Gördüğünüz gibi yeni bir pencerede açıldı. CTRL A yapıp hepsini seçip Ctrl X tıklayıp bu penceremizi kapatıyoruz. Şimdi Ctrl V'ye basıp gördüğünüz gibi resmimiz geldi. Şimdi şöyle şuraya yerleştireceğiz bunu. Şu şekilde. Bir saniye.
Tamam, bu şekilde. Ardından başka bir resim eklemek istiyorsanız gene aynı şekilde Ctrl A, Ctrl X yaparak kesiyoruz ve yapıştırıyoruz. Bunu da aynı şekilde şuraya. Tamam. Biraz yan alalım. Tamam. Şimdi yapmamız gereken bu dikdörtgen aracını seçip, tabi siz farklı şekilde yapabilirsiniz. Mesela köşeleri yuvarlanmış dikdörtgen aracı da yapabilirsiniz. Mesela şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu şekil. Sonra bunu renklendirelim. Bu bayağı basit olacak. Tamam. Şu renk iyiydi. Bu renk iyi. Tamam. Şimdi bunu azıcık yukarı çekelim. Yukarı, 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 yukarı. Tamam. Böyle yukarı çektikten sonra şu alt kısımdan katmanlar kısmına gelip şekil 3 sağ tık yapıp katmanı çoğalta tıklayalım. Ardından tamama tıklayalım. Şimdi şöyle aşağıya indirelim. İkincisini. Tamam. Şimdi aynısını tekrar yapıyoruz. Şu şekil. Şimdi aşağıya doğru yavaş. Bir saniye. Çok gitti, çok gitti. Tamam, bu şekil. Bunu yaptıktan sonra buraya forum, mesela forum yazabiliriz. Forum. Tamam. Aero yapalım fontu. Şu şekilde. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bunlarda herhangi bir renk yapabilirsiniz. Ben beyaz yapacağım. Şimdi gene aynısını yapıp ben düzgün olsun diye katmanı çoğalt yapıp aşağıya çekeceğiz. Şunu. Çünkü ben şimdi aşağıya da yazı ekle yaparsam bu sefer olmayacak. Neden olmayacak? Yanlış oluyor boyutlar hemen. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Tamam. Yine aynısını yapalım.
Bu sefer de bunu böyle yapalım. Tamam. Bu olduktan sonra yazı aracı ile buraya, yani burayı değiştiriyoruz. Blog mesela yapayım. Buraya da YouTube kanalı yapabiliriz mesela. Kanal yazayım. Kanal. Tamam. Bu şekilde. Farklı bir şey eklemek istiyorsanız <clears throat> ekleyebilirsiniz. O size kalmış. Yani ben sadece bu kadar yapacağım. Kendi adınızı ekleyebilirsiniz. Mesela BTS şunun gibi 48 nokta diyelim. Getirelim buraya abi. Getirdik mi? Tamam. Sonra bunun gibi yapabilirsiniz. Şunun gibi. Tamam. Şimdi tasarımımız tamam. Şunun üstüne gelip dilim aracını seçiyoruz. Tamam. Şimdi URL ekleyeceğimiz yerleri seçiyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde. Tamam. Dilim, pardon, hızlı geçtim. Sağ tık yapıp dilim seçeneklerini düzenle diyoruz. URL kısmına Facebook adresini yazıyoruz. Ben direkt facebook.com olarak girdim. Sonra buraya resim, açıkçası hani diyeyim size, tıklayacağı yerler, link eklemek istediğiniz yerlere seçip düzenleye tıklayıp yapıyorsunuz. Mesela ama HTTP eklemeniz lazım. Onu eklemezseniz olmaz. Açılmıyor çünkü. Şu şekilde. Tamam. Şimdi şunu seçelim. Seçtik. Tamam. Şimdi tamama tıklayalım. Ardından diğer resimleri de seçiyoruz. Şu şekilde.
Şunu ben alayım, bu işimi bayağı zorlaştıracak. Uzatacak. Sonra alta gelelim. Buraya da tamam diyelim. Ardından kendi kişisel profilinizi ekleyebilirsiniz şu şekilde. Tamam diyelim. Şu an linklerimizi ekledik. Yani URL'leri ekledik. Şimdi ise bunu Html dosyasına dönüştürelim. Çünkü FTP yollamamız için, düzgün açılabilmesi için uzantısı Html olmalı. Web için kaydete tıklıyoruz buradan. Burada hiçbir şey ellemeden direkt save'ye tıklıyoruz. Ardından buradan en alttakine tıklıyoruz. Html only yazana ve kaydete tıklıyoruz. Şimdi bakalım olmuş. Başlıksız bir adlı. Açalım. Gördüğünüz gibi olmadı. Neden olmadı? Resimleri ben şey yaptım. Pardon. Web için kaydet. Bu resimleri göstermesi için ayrıyeten bir de onların resmine girmeniz lazım. O yüzden biz hiç onları ellemeden o zaman biz şöyle yapalım. Html and images yazana tıklayalım. Yani klasörüyle birlikte çıkartacak. Tamam diyelim. Peki. Çıktı. Şimdi açalım. Gördüğünüz gibi düzgün açıldı. Şimdi deneyelim, çalışıyor mu? Bağlantıyı yeni sekmede aç deyip tamam. Buralara tıklanmıyor gördüğünüz gibi. Buralara. Twitter'a gelelim. Bu da açılıyor. Foruma gelelim. Forum açılıyor ama forum şu an bakımda. Buraya gelelim. YouTube açılacak mı? Açıldı. Buradan ise profilimize gördüğünüz gibi gayet düzgün çalışıyor. Bu kadar. Gerisi zaten kolay. Bu çıkan dosyaları şu şekilde. Şunun adını index yapacaksınız. Yani sonra direkt gördüğünüz gibi Varsayalım sonra. Sonra bunu FTP'ye yollayacaksınız. Filezilla'ya. Ardından siteyi açtığınız zaman tasarladığınız sayfa çıkacak. Bu kadar basit yani. Photoshop üzerinizde bilginiz çok ise, yani bayağı bir bilginiz varsa daha iyi tasarımlar yapabilirsiniz. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıya yorum bırakırsanız sevinirim. İyi akşamlar.